Hazır. Başka? En büyük kölelik, çok ilginçtir bu. Benim en zevklerimden bir tanesidir. En büyük kölelik düşünce köleliğidir. Çünkü tümüyle seni içine almış ve çekmiş. O kölelik, o ceset köleliği bir şey değil. Bilal Habeşi <clears throat> veya bir kısım sahabe-i kiram bedenleri köleydi. Ruhları hürdü. Şimdi insanların ruhları köle, bedenleri hür gibi gözüküyor. Mesela sokakta bak şimdi. Kendi kendine. Görmüyor musun sokakta kendi kendine? Şimdi bu <coughs> işgal altında değil mi? Kendi kendine. Orada mıdır şimdi? Hür mü zannediyorsun? Hapsolmuş. Veya hiç yürüdüğünün farkında bile değil. Tarafında veya blok olmuş insanlık. Neyi düşünüyorsanız oradasınız ve onun içindesiniz. O zaman insanları düşünün şimdi. Neyi seyrediyorsanız sizi içine alıyor. Kesinlikle. Yoksa seyredemezsiniz. Eğer o diziyi seyredebiliyorsan içindesin. Çünkü içine girmedikçe keyif vermez. Zaten mümkün değil. Böyle bir şey yok. En büyük kölelik düşünce köleliğidir. Çünkü tümüyle seni içine almış ve çekmiş. İşte aleyhissalatü vesselam bahsettiği uyku bu cinstendir. İnsanlar uykudadır. Ölünce uyanırlar. Benim anladığım Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bahsettiği uyku düşünce köleliğidir. Hani değirmen misalimiz var ya, bizim meşhur bir misal var. İnşallah insanlara büyük bir faydası olduğuna inanıyorum. Şu değirmenin sabit taşı var, bununla alakalı. Sabittir. Diğeri oynar. Gar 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 gar. Ta. Şimdi eğer boş olursa taş taşı yer. Eğer bir de taş atarsan parçalar, gar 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 yapar. Ama buğday ve tane atarsan, mısır atarsan gır, gır, gır yapar. O iki taştan bir tanesi tahayyüldür, bir tanesi tasavvurdur. Eğer doğru bilgi tane gibi, yani şu bilgiler, Risale-i Nur'un mevzuları, tefekkür şeyler atmasan taş taşı yer. Ne olur? Bak anlatayım ne olur. Yedi tane böyle taş düşünün. Bu bunun üstüne. E, bu böyle dönüyor. Bunun üstündeki de böyle dönüyor. Bu da böyle dönüyor. Veya şu taş sabit. Bir tane böyle dönüyor. Bir tane de böyle dönüyor. Bir tanesi de böyle dönüyor. Bir tanesi de şöyle dönüyor. Bir tanesi böyle. Yedi tane taş düşün birbirinin arasında. Yuvarlak. Şöyle bir yuvarlak olsa. Bir tane buraya, bir tane buraya, bu tane. Ve boş. Ne olur? Har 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 gur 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 dur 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 zi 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 gur diye bir sürü ses gelir. Gelmez mi? Yedi tane taş.
Şuradaki taş gır gır yaparken yapar değil mi? İşte size cinlenmiş hastayı anlatayım. Şizofreniyi anlatayım. Aa oradan birisi geçiyor, ses duydum bak. Aa oradan birisi geçiyor. Nedir o? En alttaki taşın, tahayyülün diğerleriyle devreye girmesidir. Öyle bir şey gördü, öyle bir şey yok. Cin gördüm. Ulan cin görmek öyle kolay mı? Ve o kendisini ayan edebilir mi öyle?
Ne yapacak peki abi o zaman?
Anlatacağım. Mesela e, bu taş sabit bir tane veya o da oynuyor. Yedi tane taşta gar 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 hur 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 yani şu aa, ses duyuyor. Ha, bir değirmen taşının sesidir o. Bir şey duydun yok. Almanya'dan geldim. Öyle yorgunum ki bu gelişim değil, önceki birka, birkaç de önceki. Dördüncü kattayım yani. O zaman odam. Altıya çıkmamış. Şimdi zihin yorgun. Sinirler yorgun. Beden yorgun. Yattım. Gece on iki veya bir. Baktım fare dolaşıyor. Odada. Fare. Allah. Fare nasıl girdi? Dedim. <coughs> Düşündüm. Birkaç dakika sonra dedim ki acaba fare burada olmasın? Dediğim anda kesildi. Fare orada yok. Fare burada. Fare burada olmasın dediğim anda kesildi ve bir daha gelmedi. Tanırsan gider. Tanımasan gelir.